Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda bir nokta beş nokta bir güncellemesinde neler gelecek yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Çünkü geçtiğimiz güncellemede beklentimizi karşılayan bir güncelleme olmamıştı. Çünkü çok şey bekliyorduk. Ee, bir şey gelmemişti. Yani istediğimiz şeyler gelmemişti. İnşallah bu güncellemede güzel şeyler gelecek. Yeni yollarda bekliyoruz. Yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız dediğim gibi arkadaşlar. Hemen şöyle kırk dokuz tane yolcumuz var. Onaylayalım. Aracımızı çalıştıralım. Kapıları hızlı bir şekilde kapatalım. Haydi bakalım yola çıkalım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Diyerek İzmir Otogarı'ndayız ve Konya'ya doğru yolculuğumuza başlıyoruz. Ee, bir nokta beş nokta sıfır güncellemesini bir buçuk ay bekledik arkadaşlar ve bir buçuk ayın sonunda üç otogar geldi. üç otogardan başka hiçbir şey gelmedi. Çünkü yeni kornaları saymıyorum arkadaşlar. Yeni kornalar gerçekten kötü. Siz de yorumlara yazdınız yeni güncellemeyle ilgili düşünceleriniz nasıl diye. Yani bir nokta beş nokta sıfır güncellemesini nasıl buldunuz diye size de sormuştum. Siz de beğenmediniz yani. Çünkü beklentimiz çok çok yüksekti arkadaşlar. Yani çok şey bekliyorduk, gelmedi. Ee, şimdi, e, yine yorumlara yazın arkadaşlar düşüncelerinizi, fikirlerinizi. E, bu güncellemede, e, yeni yollar artık gelmesi lazım arkadaşlar. Bu yeni yolların bu güncellemesi de gelmesi lazım. Çünkü uzun süredir yeni yolların değişmesini bekliyoruz. Ha, otogarlar geldikçe, yeni ort-, otogarlar geldikçe ufaktan yollar değişiyor ama, e, otogardan çıktıktan sonra yine aynı yollara düşüp gidiyoruz. Aa, şöyle olsa güzel olur. Bol rampalı ve bol virajlı yollar olursa yani oynanış olarak da güzel olur yani. Bizi oyunda tutar. Ee, oynamak isteriz yani. Şimdi hep aynı yollarda gidip gelmek biraz sıkıcı oldu. Siz de, e, yorumlara yine dediğim gibi yazın. E, yeni yolları, e, bu güncellemede bekliyoruz. Bu güncellemeyi de arkadaşlar, e, bu ayın sonu veya Mart ayının, e, başı gibi bekliyoruz artık.
Düz devam edin.
Bu güncellemede fazla gecikeceğini düşünmüyoruz. Çünkü, e, gerçekten bu, e, bu güncellemede iyi şeyler gelmedi. E, bence bir nokta beş nokta bir güncellemesine sakladılar diye düşünüyorum. E, yeni gelecek yenilikleri. E, yani beklediğimiz çok şey var. E, yeni ülke haritaları falan bekliyoruz. Yeni ülke otogarları. E, ondan sonra, e, yani yeni Türkiye otogarlarına yine gelecektir. Benim beklediğim bir şey daha var arkadaşlar. Mesela kamera sisteminde artık şöyle farklı seçenekler de olmasını istiyorum. Mesela beş tane mi altı tane mi farklı, e, seçenekler var. Mesela tekere e, odaklayacak ya da E T S ikideki gibi etrafı full ko-, kolaçan edecek. Yani kuş bakışı, e, kartal bakışı mı, kuş bakışı mı? O tarz kameradan bekliyoruz yani. Şöyle farklı açılardan da gidebileceğimiz bir kamera sistemi olursa, e, gerçekten güzel olur. E, onu da ben bekliyorum. Mesela, e, beklediğim diğer şeylerde, e, kendi yüzümüzü yapsak güzel olmaz mı arkadaşlar? Kendi karakterimizin, e, kendi yüzünü biz kendimiz yapsak iyi olmaz mı? Yani hep, e, hepimizin de aynı karakterin aynı yüzü var. E, değiştirme olsa güzel olur. Mesela, e, cam açmayı soruyorsunuz arkadaşlar. Cam açmanın, e, geleceğini düşünmüyorum. E, kar yağışını, e, bekliyoruz yine. E, kar yağışı çok beklediğimiz bir şey. Yeni yollarla birlikte çok çok beklediğimiz bir şey. E, kar efektinin de artık, e, gelmesi lazım yani. Gelmesini bekliyoruz. E, aksesuar, e, çeşitlerinden mesela, e, yeni jantlar, yeni lastik seçenekleri, e, bunları da çok bekliyoruz. Mesela telefon, e, bardak, e, ondan sonra Türk bayrağı falan var. Bunların yanına koyabileceğimiz güzel şeyler de gelebilir. Yani farklı seçenekler. E, ondan sonra iç aydınlatma, mesela farları yaktığımızda, e, modifiye videomda izleyenler varsa or-, oradan bilirler. E, farları yaktığımızda, e, aynı zamanda iç aydınlatma da olsa güzel olur. E, dediğim gibi çok şey bekledik. Bu güncellemede gelmedi ama inşallah bir nokta beş nokta bir güncellemesinde artık, e, güzel bir güncelleme bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz yani. Şimdi şöyle dönelim bakalım. Yani sıkıldık yani, şöyle hep sağ taraftan dönüyoruz dönüyoruz gidiyoruz.
Sağdan çıkın.
Biraz sıkıcı oldu yani hep aynı yollarda gitmek. E, tabii mobil bir oyun, fazla bir şey beklemek gerekmiyor. Ama yani yollarda hafif bir değişiklik olsa güzel olur. Yani bol rampalı, bol virajlı döne döne gitsek daha güzel olur yani. Bak hep aynı yollar. Şöyle, e, yolcularımıza bir multimedya klimayı da açalım. Bir de ikram yapalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Haydi bakalım yolcular, iyisiniz.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bakalım yüzde yüz, e, memnuniyet, yemek de yüzde yüz güzel.
Afiyet olsun.
Yolcularla aramız süper. Mesela yolcular, e, mesela hep aynı şeyleri söylüyor arkadaşlar. E, farklı şeyler de söyleseler iyi olur. Yani arkadaki çarpıyor, her yere çarpmak zorunda mısın diyor. Yani hiçbir suçun olmadığı halde suçu sana atıyorlar. Yani farklı şeyler de söyleyebilirler. E, ye-, ko-, yeni korna seçenekleri, e, bu güncellemede bekliyorum. Çünkü bu yeni korna seçenekleri hiç güzel değil. E, bu güncellemede biraz onlara da farklı seçenekler gelebilir. Bu arada şöyle polis kontrol noktasına da girelim. Haydi bakalım.
Tamamdır. Haydi bakayım. Ehliyet ruhsat tamam. İyi mi? Ne el sallıyorsun hey? Tamam gideceğiz gideceğiz bak. Arkaya doluşsunlar gel. Gel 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 gel. Neyse sizle uğraşamam hadi. Devam edelim. Yolumuza, tünelimiz bayağı e, büyük tünel bu herhalde. Büyük tünelimiz. Buradan da geçelim. İşte bu tünel e, yeni yollara eklenmiş çok güzel bir yenilik yani. Tüneller çok güzel oluyor. Yine tünelimizden geçelim. Çok şey bekledik dediğim gibi arkadaşlar, çok şey ama gelmedi. Yeni otobüs gelebilir. Temsa Safir Plus. Çok beklediğimiz bir otobüs. Elektrikli otobüsler de yorumlara yazıyorsunuz da arkadaşlar, e, geleceğini sanmıyorum. E, elektrikli otobüsün. E, ama Temsa e, Safir Plus gelebilir. Bu araçlara da bir e, düzenleme yapılsa güzel olur. Şu açıdan gidelim. Gayet güzel. Köprümüzü detaylı bir şekilde, pardon tünelimizi detaylı bir şekilde görelim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne gitti aklım. Benim oyunda en çok e, beğendiğim, yani yollarda giderken e, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün o ışıltısı ve bu tünellerden geçmek gerçekten e, çok güzel. Bazı hata düzeltmeleri yapılmıştı bu güncellemede ama yine de e, bir donma kasma olayı var. Yani dediğim gibi bazı e, sistemler kötü olabilir ama e, sisteminiz ne kadar iyi olursa olsun yine de bir kasma donma olayı oluşuyor. E, bu da çok can sıkıcı. Tünelimiz de bitti bu arada. Performans iyileştirmesi de lazım yani. Bu oyunun e, güncellemesi geldikten sonra bir performans iyileştirmesi de olması lazım. Yolun kenarlarında ufak değişmeler olur mu? Olabilir ama aynı dursa da olur. Yollar değişsin de e, etrafı önemli değil arkadaşlar. Bak hiç yol verme falan yok. Neyse biz şöyle geçelim. Lan <laughs> sıfıra sıfır çarptık vallahi. Tamam bir şey yok. Ufak bir kaza. Yolcular diyor ki ufak bir kaza. Patlayın çarptık. Yine de ufak kaza. İyi güzel. Dediğim gibi bak kamera sistemi şöyle farklı bir seçenek olsa, tekere e, odaklansa ya da bir dediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? Şöyle farklı bir kamera sistemi de bekliyorum yani. Şöyle bir yakıtımızı dolduralım çünkü yakıtımız gerçekten sıfır.
Şöyle bir fulleme yapalım. Biraz daha ileri. Az daha mı ileri? Tamam. Haydi bakayım. Fulle. Ücret şirket hesabından düşülecektir. Tamamdır. Aracımızı şöyle çalış. Oo, yağmur. Şöyle sileceklerimizi açalım. Yağmurumuz da yağdı. Bir de ikram yapalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bir de akşam oldu artık, farlarımızı da yakalım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Haydi bakalım devam edelim. Ee, işte e, ince bir yolumuz var.
Afiyet olsun.
Dağların arasında gittiğimiz bir yol. Ee, gerçekten bu yolların e, biraz daha düzenlenmiş versiyonu gelse güzel olur. Mesela bol rampalı ve bol virajlı dediğim işte bu yollar arkadaşlar. Biraz daha değişik modelleri gelebilir. Ee, bir de e, her yerde olsa güzel olur. Yani şöyle rampa çıkıyorsun, virajlar falan gayet güzel yani. Hep aynı yolda git git sıkılmıyor insan. Yani şimdi çarpacağım mı döneceğim mi korkusu da var. Diğer yollarda ne? Dümdüz basıp gidiyorsun. Kilometreler de çok az e, geçiyor. E, yani e, erken bitmiyor artık kilometreler arkadaşlar. Geç bitiyor. Bu da güzel oldu yani. Bak işte şu, şura çok sıkıntı. Buradan ben dönerken karşıdan da araç gelmesi çok sıkıntı. Bir de araçlar öyle bir geliyor ki. Yani bak. Lan ha, iyi kurtardık. Çarpar dedim ya. Yavaş. Bu da iyi. Sıfıra sıfır geçiyorlar vallahi. Dur şundan da geçelim. Hah, kurtulduk. En kritik yer, en sıkıntı yer orası. Oradan da kurtulduk. Devam edelim bakalım. Polis. Geç bakalım haydi. Geçen e, bir video çekeyim dedim. E, polis de e, polis arabası polis kontrol noktasına takıldı. Yani orada bir bir şey anlayamadım ama neyse. Onun da videosunu atacağım arkadaşlar. Size de denk gelmiştir yani. Polis kontrol noktasında polis arabasını bile çeviriyor. O da bir ilginç bir şeydi. Kesin sizin başına da gelmiştir. Görmüşsünüzdür. Hop lan. Tarlaya falan girdik vallahi. Daha depe. Şu an otobüs kendi gidiyor. Aşağı doğru ya. İşte böyle yollar olacak ya. Bol rampalı, bol virajlı, otobüsün zorlanacağı yollar olursa daha güzel olur. Yani oyun daha sarar.
Yeni dinlenme tesisleri gelir mi? Ee, yine yorumlarda görmüştüm. Benzin istasyonunu görünce aklıma geldi arkadaşlar. Dinlenme tesisleri gelsin de yani biraz bizi orada durduracak bir şekilde gelsin. Yani benim hiç dinlenme tesisine giresim gelmiyor yani. Çünkü hiçbir şey yok. Boş yere duruyorsun, boş yere kalkıyorsun. Yani mesela kir detay gelse, kir detayıyla birlikte girsek, e, aracı falan yıkatsak, e, yolcular ikram falan verirken yani, yani yolcular iniyor ya. Biz o arada gitsek otobüsü bir yıkatsak, ha o zaman dinleme tesisi güzel olur. E, kir detayında acilen oyuna eklenmesi lazım. Çünkü e, yağmur yağdığında kir detayı geliyor camlara ama e, yağmur geçtiğinde e, gidiyor. Bu da kötü bir şey. Seni geçelim ben. Sen kaza yaptıracaksın bana. Kırmızılı. Ulusoy. Bak bu yollar ne güzel. Böyle virajlı falan. Bu yolların çoğaltılması lazım. Başta dediğim gibi yeni otogarlar geldikçe yollar geliyor ama e, otogardan çıktıktan sonra yine aynı yollardan devam etmek sıkıcı. Karşımızdaki tamirhane mi? Yine lastik patlamadı bak hele. Hop! Lastik patlamadı dedim. Allah Allah. beş altı videodur e, biliyorsunuz arkadaşlar, e, izleyenler bilirler. E, tamirhanenin önünden e, böyle gidiyorduk ve e, yine teker patlamaz zannettim ama patladı işte arka teker. Allah Allah. Uzun süredir teker e, lastik patlamasını görmemiştim. beş altı videodur böyle önünden geçip gidiyorduk ve e, bugün tekerimiz, lastiğimiz patladı. Güzel bir şey oldu. Herhalde buna da bir düzenleme yapmışlar bu güncellemeyle. Çünkü lastikler hiç patlamıyordu. Şöyle tamirhaneye gidelim bakalım. Konya'ya daha var herhalde arkadaşlar. Tamirhaneye gidelim. Tamirhanede e, lastiğimizi yaptıralım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Çünkü e, hem on altı dakika falan olacak. on altı dakikayı da geçebilir şu anda. Hmm, o yüzden e, burada bitirelim. Daha da yolumuz var. E, yeni güncelleme sohbetimizi yaptık. Neler geleceğini falan konuştuk. E, bu ayın sonu ya da Mart ayının başında da güncellemeyi bekliyoruz. Şöyle lastiğimizi yaptıralım. Tamir ettirelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Niye olmadı? Heh, tamamdır. Hadi bakayım. seksen dört lira ücretimizi verdik. Lastiğimizi yaptıralım.
You replacing both of these for you today?
Burada da videomuzu bitirelim dediğim gibi arkadaşlar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Evet, haydi bakalım. Teşekkür ederim usta. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.